Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta değil ama onunla ilgili Akinator oyunu var. Onunla Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi yeni bir güncelleme geldi. On güncellemeyi soracağız. Bakalım bilecek mi Akinator? Hadi soralım bakalım. İlk başta kendim soruyorum. Şimdi karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin oyun videosu mu çekiyor? Evet. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin sakallı ve bıyığı var mı? Hayır. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin bin dokuz yüz doğumlu mu? Hayır. Karakterin bin dokuz yüz bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu mu? Hayır. Karakterin Antepli mi? Hayır. Karakter alkol kullanır mı? Hayır. Sen. Evet. Doğru bildi. Evet arkadaşlar, beni bildim. Bakalım güncellemeyi bilecek mi? Hadi soralım. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mu? Hayır. Karakterin ünlü biri mi? Hayır. Karakterin otuz yaş üstü mü? Hayır. Karakterin senin anne baban çünkü hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Güncelleme. Gerçek hayatta gördün mü? Yani evet. Karakterin elektrikle ilgisi var mı? Hayır. Karakterin sekiz. Hayır. Karakterin metalde bir oluşmakta. Az önce ne dedim ben anlamadım ki onları. Hayır. Karakterin çok konuşuyor mu? Ne alaka? Karakterin paten kayboluyor mu? Hayır. Karakterin İzmirli mi? Hayır. Karakterin çok mu içer? Çok mu içer? Abi bu ne kadar saçma şey. Ay, şu an anlamıyorum. Karakterin ne kadar... Hayır. Hayır. Karakterin ceza vermiş. Hayır. Karakterin... Hayır. Karakterin kardeş ünlü biri mi? Hayır. Bilin.
Reis. Beyinsiz reis mi? Bu ne be? Beyinsiz reis kim? Hayır. Evet arkadaşlar, yeni sorum da buna. Laz'ı soracağım. Laz Ali'yi soracağım. Bakalım bilecek mi? Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Ee, hayır yani. Karakterin evli mi? Evet. Karakterin kız çocuğu var mı? Evet. Karakterin Laz mı? Yuh ama. Hayır. Tabii ki de bildi. Hadi bil. Evet bildi. Laz oynayanlar Ali kaydet. Bildi. Sırada Berat Ali'yi soracağım. Bakalım bilecek mi? Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Hayır. Karakter on beş yaşından büyük mü? Evet. Karakter, karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Brawl Stars'ta ilgisi var mı? Evet. Karakterin gözlük var mı? Hayır. Karakterin okula gidiyor mu? Evet. Karakterin iki ismi mi var? Evet, bildi. Karakterin Noel'de yayını yapıyor mu? Ne alaka? Karakterin daha önce hiç boşandı mı? Hayır. Karakterin evli mi diye soruyor. Hayır diyorum, diyor ki karakterin boşandı mı? Karakterin, kend karakterin kendinden büyük biriyle evlenmiş midir? Hayır. Karakterin karısı ünlü mü? Hayır. on dört yaşında mı? Yani.